Hala durur o akşam belleklerinde. Mayalanır durur. Birlikte bakmanın derinliğiyle, önüne geçilmez coşkusuyla birlikte yürümenin, bir ağızdan söylemenin güzelliğiyle bir şarkıyı, birlikte sahip çıkmanın bir öfkeye, bir hesabı birlikte ödetmenin, düşen kalır, bırakın ağlamayı demenin kutsal ve hüzünlü aleviyle yaşayıp durur o Haziran akşamı.
Birlikte baktılar her şeye. Tek tek bakınca göremedikleri, içine giremedikleri evlere baktılar. Bir yabancı gibi sığındıkları parklara, bir ucundan geçip de yalnızlık çektikleri koca koca alanlara, tutamadıkları inceliklere baktılar ellerinin nasırıyla. Kaçırılan değerlere baktılar, korunan bankalara.
Önlerine çıkarılan parmaklıklar demirden değildi artık. Kendi sesleriyle konuşmuyorlardı ağızlar karşılarında. Ve yerlerinde başka bir şey dikilip duruyordu engellerin. Yani korunan ve kaçırılan neyse oydu yollarını tıkayan da. Üstlerine çeviren de oydu namluları.
Apaçık gördüler kim neyin hizmetinde. Gördüler kendi eğittikleri demir düşman edilmiş ellerinin emeğine. Suyuna ter kattıkları çeliğin gördüler çevrildiğini göğüslerine. Ürettiği ne varsa daha özgür, daha yoğun, daha anlamlı yaşamak için esirgendiğini gördüler insandan. Ve kavgasız elde edilemeyeceğini hiçbir şeyin.
Birlikte yaratılanı birlikte devşirip evlerine dönenlerin o Haziran akşamı, her sokağa çıkışları bir gerçeği belirtir. Yaşamın güç ve onurlu kavgasında omuz omuza olmak verimli bir ırmak gibidir. Yeni tohumlar saçar geçtiği tarlalara, yürekleri yeni zaferlerle doldurur. Ve birlikte duyulacak yeni sevinçlere kadar o Haziran akşamı mayalanır durur.
O Haziran akşamı mayalanır durur.